Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım, bacım. Her
Ne?
Kahvaltı yapmadık yani onu. Hatun abla şey kızartma istedi Yasin, onu bekledim şimdi.
Adana otogarındaymış Soydan. Anca o 3 saate gelir ben diyeyim yani.
Kızartma istedi. Yasin Mete. Çayı da demledim. Şey koydum, elektrikli koydum. Kızın altına su koydum.
Oh my god.
Bak hele oradan çekti şimdi kalkırır.
Bak hele anne sen ununu çok at hele bak ekmeklerin güzel olmuyor ha. Eriyor.
Neyin çok atı?
Orada sen ununu çok at Hatun abla burada atmasın. Eriyor ekmeklerin. Bir tarafı ince bir tarafı kalın oluyor.
Ben tam oldu zaten.
Yapışıyor yani.
Keseyim işte onu.
Yapışıyor.
Yapıştırmayayım ama okula yerde.
Oh my god, yandığı şey çektim. <laughs> Selam ver.
Selamünaleyküm.
<laughs> Selam ver.
Ne çekiyor lan?
Tuğçe hadi iyi sık.
Hadi masaj yap.
Mesaj aleti ver.
Tuğçe sen denizde ne oldu sana? Kap.
Memişlerim pişti.
Ya.
Ay Tuğçe şuraları da sık şuraları.
Tuğçe sen ne kadar güzelsin. Oh. Tuğçe ne kadar tatlısın.
Ay işte böyle sıkacaktın salak Yağmur. Çocuk senden güzel sıkıyor.
Ne kadar tatlısın sen.
Lan ne güzel sıkıyor.
Al al.
Yağmur abla. Yağmur abla. Başım ağrıyor. Abi önceden şurada köpek vardı, zorla geçiyorduk kenardan koşarak.
Max işte. Ha, ne salak köpek sandım.
Lan top var burada.
Hani?
Aha.
Evet arkadaşlar, burası boklu de.
Önceden su akardı burada.
Buradan önceden bir şelale kopardı böyle, üf. Şimdi. Ya Doğan haydi. Merak etme, yüzünü çekmiyorum.
Pire var mı Doğan?
Ya abla salak mısın? Ne piresi bekliyorsun?
Sen bile varsın burada.
Evet.
Zaten.
Nar olmuş da. Burada bir mandalina oluyor.
Mandalina.
Oh my god. Ali Doğan tekeleriniz nerede?
Şey diyeceğim, narlar olmuş mudur Doğan?
Ya ben nasıl çekeceğim bunları?
Keçileri mi?
Hı hı.
Dur getireyim onu.
Hayır öyle değil.
Yaklaşacağım. Yaklaşacağım. Aha bak şurada var Kenan.
Aha bak bu ayağa kalkan.
Çiğdem. Çiğdem. Çıktınız mı banyoda?
Evet. Ya ben abla şunu alır mısın? Abla şunu al, ahırın için çeksene.
Tuğçe'yi nasıl giydi? Gel Tuğçe'yi giydirek.
Ama nasıl çek biliyor musun Doğan? Abla geliyorum. Dur Doğan, nasıl çek biliyor musun?
Nasıl?
Bismillahirrahmanirrahim. Doğan şunu al, ahırı nasıl çek
Ha, sen kızsan ben fena. Ha, sen kızsan Fena.
Evet. Şimdi Tuğçe nerede?
Burada çıplak.
Nerede Tuğçe?
Burada çıplak.
Evet, Tuğçe'yi gösteremiyorum.
Merhaba.
<laughs> Tuğçe ne yapıyorsun?
Tuğçe serinledin mi banyo yapınca?
He.
Sen banyo mu yaptın?
He.
Ben de.
Sen
Kimle yaptın? Kimle yaptın?
Çiğdem ablamla bak.
Ne yaptık biz banyoda kaydık.
Hadi hadi giy şunu.
Saçımı
Tamam. Daha Çiğdem dalini bitirdin mi?
Bitirmiş.
Abla az vardı, biri kullandık herhalde.
Yapmak için getirdim yani. Sen normal şampuan da kullanabiliyorsun.
PUBG oynayak mı abla?
Ne?
Ben sildim PUBG'yi.
PUBG. Tuğçe ile tuvalette bir oraya bir buraya bir buraya bir buraya kaydık. Hadi PUBG oynayak.
Oynamayacağım. Evet, burada bir telefon bağımlısı var.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Yalnız Ali daha çok telefon bağımlısı.
Allah'tan.
Bu kardeşi Doğan.
Gel.
Biraz az telefon bağımlısı, bunlar gidiyor. Can merak etme.
Mamsın ayağınla yaptı.
Evet, Doğan burada. Allah. Tuğçe selam ver.
Ne be onlar?
Düzgün konuş. Hadi konuş bakalım. Tuğçe duygularını anlat.
Aa Tuğçe.
Selam.
Tuğçe sana.
Duygularını anlat.
Tuğçe nereden aldın onu?
Neye?
Nasılsın bugün? Tuğçe bugün nasılsın?
İyi.
Nasıl güzel ama?
Güzel.
Ne, nasıl hissediyorsun bugün?
İyi.
Çok mu iyisin?
Hı.
Neden iyisin bu kadar? Bu iyiliğini neye borçluyuz?
Çiğdem için.
Çiğdem için mi? Irmak mı ben mi?
Ya.
Aferin.
Çiğdem mi o mu?
Çiğdem mi Yağmur mu? Ben mi o mu?
Çiğdem.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Defol git.
Aferin aferin. Ne oldu lan? Kalktı içiyorum.
Hala kahvaltı yapmamamız peki? İlk kez.
Ya Muharrem Emin'in kendisine bakayım ya.
Ne?
<laughs> Takipleşmiyormuşum.
Lan istek at gerizekalı.
Diğer hesabımda ekleymiş ne bileyim. Bunu kapandı ya.
Bırakayım böyle.
Hadi bakayım.
Allah.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle.
He benim lan.
Bilgisayar benim kaldı diyor diyor. O sırada senin yatak.
Alem de yapalım.
He var. Ama kendisi yatmıyor ki. Ya babasını çağırıyor ya anasını çağırıyor. Vallahi manyak kız ya.
Ne güzel yatağı var yatsın Allah Allah.
Böyle de baba baba gel gel.
Yatırıyor.
Çok terbiyesiz olmuş ya. Mesela 40 yaşındaki kadına melek diye hitap ediyor.
Ne?
Vallahi Melek abla nereden baksa annemle işte 42 falan vardı.
Ben ismi
Niye?
Benim fotoğrafı için.
<laughs> Fotoğraf çekmiyorum. Dur ablamı keseceğim.
Manevi.
Her şey bende yok. Kız. Abla bir beni çeksene. Abla beni çek. Bugün okula geç kalacağız arkadaşlar.
Şöyle yapacaklar şöyle.
Abla bir bana çek.
Hello.
Abla bir bana baksana.
You can do my Christmas.
Bir bana beni çek.
YouTube'a atacağım.
Atma.
<laughs> Atacağım.
Ablamın vloguna çektik ki bunu zaten. Vlog bu.
Lan havada poşet uçuyor şuna bak.
Lan bak bak lan. Lan bak lan lan gidiyor.
Keltoş babana koş. Na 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 na. Na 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 na. Keltoş babana koş. Na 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 na. Na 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 na. Keltoş babana koş. Na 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 na.
Tamam.
Ne oluyor? Sıcak vuruyor buraya.
Anneannem azarladı.
Bir de.
Bir daha yap. Dur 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 dur.
Ama soydan midem derim var.
Babaanne hastalığını sattı millete bu hastalığını.
Bütün köyü saldı.
Anneannemden geyik şov.
Ne oldu kız?
Arkadaşlar benim canım kardeşim uyumuş. Tövbe yarabbim, ne oluyor burada?
Kız Çiğdem.
Bak anne bizi videoya alıyor.
YouTube'da görürsün anne kendini.
Abla beni çeksene bir öyle gibi. Abla
Ana! Gel utanmıyorsun.
Hey utanmıyorum.
Yağmur sallarken çekti.
Bakın şimdi gençler size bir osuruk salacağım.
Hayır sakın yapma soydan.
Ayıp ayıp.
Ya 18.
Dualar.
Lan söyle yatsana.
Anneanne duydun mu Ali'yi?
Ağzımdan çıkarttım lan.
Senfoni yaptı.
Yaptım.
Bak ben gerçekten yatacağım ama bunlar yatmıyor.
Ya iyi.
Evet ya bunları yatsın şunlar.
Ben yatıyorum.
Telefon.
Agamlara dedim. Bu işler.
Kız yatsam ta camiye döndü. Ayıp kız.
Andik.
Ya bir de hocam.
Cami alası.
Ya bir de hocam ama
Soydan.
Dikkat dikkat.
Sen ölmüş şeye dön bak. Doğan öte.
Yumuş şey.
Ali sen de. Yat kız sen de.
Ayıp, ayıp ya. Ayıp cidden yani.
Ne?
<laughs> 18 yaşına gelmiş şımarıyor çocuk.
Bak ne yapıyor?
Kız Yağmur.
Anneanne orta parmak.
Alo. Efendim. Kızım sen utanmıyor musun? Çoluk çocuk sahibi kadınsın. İki tane karısı olan adama kaçıyorsun.
Siti o ne sestir sende çıkıyor? Evde misafir yattığını bilmiyor musun? Sen gece gece bizi rezil etmek istiyorsun. Bak beni getirtme odaya. Kafanı keserim senin ha. Nedir senden ve hareketinde çektiğin kızı?
Lan çek şu başı ya.
Yağmur.
Abla.
TikTok'u
Bu arada atacağım. <laughs> Abla.
Ben şey.
Diyen abla.
Her şeyini özlüyorum.
Atarım ha.
Evet.
Evet babaanne.
Soydan Ve orta parmaklarıyla meşhur.
Bizi çekiyor.
Harun. Kız anam bile atmıyorlar bir ya. Kız ne yapıyorsun sen?
Hala YouTube çekiyor ya.
Yani saçımızı bağlayalım.
Bakayım ben o kim?
Herkese günaydın arkadaşlar.
Sevme.
Ne?
Seni hiç sevmiyorum diyor. Ya çekme ya sen de.
Soydan abim çek, Soydan abim. Abla Soydan abim çek.
Sofraya düşme.
Hadi otur lan sofraya.
Ayşe yengem nerede? Ha, karpuz kesiyor.
Şerefsizim
Uçurur. Hayır. Al bunu beni çek hadi. Koy. Koy. Soydan.
Soydan.
Doğan'ın kademesi çok yüksek, oynayamıyor.
Harbi mi?
Evet ama ben oynayabilirim.
Kalk sen gel.
Beni girsene. Bekle geliyorum. Bekle, tek saçma sıkıp geliyorum.
Ortak.
Yan çek ama yan tut kamerayı.
Böyle mi?
Evet öyle tut. Nereye?
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Ölüm belgeni çerçevele, verelim seni bir elden ele. Usul al, çek besmele. Adam
Neyse tamam hadi.
Bayrak.
Adam bayılıyor.
Şunu o zaman sıçayım var ya.
Ben de sıkayım.
Mermi getir. Mermi getir.
Hadi PUBG'ye girelim.
Hayır, bu sodamda sıktıktan sonra eve. Ya oğlum ben götürmem bunu eve ha.
Tamam, Tamam,
Doğan götürsün ya. Ne hayır. Ya bana ne?
Götürün götür.
Ya ağzınıza sıçayım ya.
Ya biz ya bekle Soydan.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Soydan götü boklu. Şimdi bir şey yapmaya
Dur çekeceğim.
Çekeceğim ben. Çekeceğim ben.
Hadi oğlum.
Ateş edeyim mi?
Et.
Şurada
Lan kuş düştü.
Kuş düştü.
Harbi mi lan?
Evet.
İlk cinayeti gerçekleştirdim oley. İşte bu.
Lan siktir şakasını alıyorum. Bir tane ben sıkayım. Hayır.
Niye bekliyorsun ya?
Abla ben de sıkayım bir tane.
Sakın abi boşa sıkayım. Soydan. Lan geri zekalı dur mermiyi alacağım.
Lan gerizekalı.
Ya hadi PUBG oynar hadi.
Tamam ben bir tane daha sıkıyorum abi.
Hayır. Abi yok oyna. Çekme beni.
Kere kere niye çekin sen bizi kere?
Ne?
Anneanne bizi ifşalamaya çalışıyor.
çekmiyorum. Burnunda bok var.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
5x'le çekiyorum senin yüzün bile gözükmüyor.
Kız yatsana sen 40 ondan sonra bir yere yatmam kapat.
Ya anneanne bunlar yüzünden yatamıyorum ki ya güldür.
Sen kapatsana şunu.
Tamam. Tamam.